Evet kıymetli hocam, hoş geldiniz.
Hoş bulduk.
Doktor Fevzi Özgönül. Valla zayıflama işi deyince ondan soruluyor her şey. Hocam hoş geldiniz.
Küçülme diyelim.
Küçük. Ha.
Şöyle küçülme daha hoşuma gidiyor. Zayıflama deyince zayıf düşmek oluyor.
Hocam çok tatlısınız, ne güzel. Hocam bize küçültün.
Ah. Ee, İstanbul'a iki bin beş yılında geldim.
<laughs> Biz de küçülelim, daralalım şöyle.
İşte hastalarla konuşuyorum, konuşuyorum. Birisi dedi ki hocam dedi bana hiç kimse zayıfladın demiyor dedi. E ne diyorlar dedim, küçüldün <laughs> diyorlar dedi. Allah Allah.
Güzel.
Sonra sordum herkese, baktım bütün hastalarıma küçüldün diyorlarmış. Çünkü bakın bilinç altında ne görüyorsanız onu söylersiniz.
Doğru.
Küçüldü görüyorsa küçüldün diyor. Zayıf düştün, kötü oldun görüyorsa zayıfladın diyor. Onun için diyetler zayıflatıyor.
Buldum hocam.
Bizimkiler küçültüyor.
Buldum. Artık insanlar size sorduğunda, bana sorduklarında diyeceğim ki ne yapıyorsun işte? Hani diyoruz ya diyet yapıyorum.
Küçülüyorum.
Küçülüyorum. Küçücük kalacağım.
Evet, en güzeli yani zaten ben diyorum kilo vermek istediğinizi kimseye söylemeyin.
<laughs> Ay hocam diyet yapmak.
Söylerseniz nazar değiyor. Veremiyorsunuz.
Evet hocam çok zor iş. Valla elli tane diyet yapıp da zayıflayamayanlar var mı ekran başında? Bak ben mesela tiroid hastasıyım. Çok ciddi bir ilaç alıyorum sabah, her sabah aç karnına. Şimdi bazı uzmanlar diyor ki bunlar bahane, zayıflarsın diyor.
Ne kaç miligram?
yüz elli.
Yüz, ya, bayağı ciddiymiş. Ameliyat olmadınız.
Yok olmadım daha.
E, o zaman kurtulabilirsiniz.
Hocam şunu konuşalım. elli tane diyet yaptım. Hala zayıflayamıyorum. Neden?
Neden? Çünkü bakın siz ne yapıyorsunuz? Diyet yapıyorsunuz. Ondan sonra ah ben bitti, kiloları verdim. Bundan sonra bir şey yapam, yapmayacağım diyorsunuz. Geçenlerde bir tane hastam geldi. Dedi ki hocam dedi ben diyet yapıyorum, diyet yapıyorum. Veriyorum sonra geri alıyorum. Neden dedi. Dedim ki sen evinde çiçek besliyor musun? Yani bakıyor musun? Bakıyoruz. E sen o çiçeği bir hafta sulama bakalım ne oluyor? Siz ne yapıyorsunuz? Diyet yaptım, kilo verdim diye artık hayat boyu bir şey yapmayacaksınız zannediyorsunuz. Eğer aynı şeyleri devam ettirmezseniz o zaman ne olur? Verdiğiniz kiloları geri alırsınız. Peki bir soracağım. Diyet devam ettirilebilir bir şey mi?
Çok zor.
O zaman zor olmayan bir şey yapın değil mi?
Hocam zor.
Biz birazdan anlatacağız. Zor olmayan şey nedir? Yemek yemek değil mi? Mesela sabah herkes kahvaltı eder. Mutlaka bir kahvaltı sofrası vardır ama bakıyorum bazen etmiyorsunuz. Kahvaltı yok. Çünkü öğlene doğru kalkıyorsunuz hanımefendiler. Çünkü bütün e, herkesi evden gönderiyorlar. Aa bir bakıyorum yatmışlar. Yat namazı, yani sabah namazından sonra bir yat namazı oluyor herhalde. <laughs> Yatıyorlar. Ondan sonra bir bakıyor on birde kalkıyorlar. Sonra ben neden kilo veremiyorum? E tabi on birde kalkarsanız kilo veremezsiniz. Onun için sabah erkenden kahvaltı yapacaksınız. Bir. Birinci kural. Bunu yaptığınız zaman kesinlikle Öğlen acıkırsınız. Zaten hep öyle diyorlar. Hocam diyor ben sabah erken kahvaltı yapınca öğlen acıkıyorum diyor. Ha ne kadar güzel işte acıkmışsınız. Acıkmak nedir? İyileşmenin belirtisi değil mi? Mesela bir hasta acıkınca ne yapıyorsunuz? Mutlu oluyorsunuz. Aa diyor acıktı. <laughs> Yemek istiyor. Hasta gözünü açıyor, kebap istiyorum diyor. Bütün aile mutlu. Aa diyor <laughs> iyileşmiş.
Tabii can geldi. Bizimki iyileşti diyor.
Can geldi.
Tabii doğru.
Yani demek ki vücudunuz bir şey istediği zaman korkmayın. Ama sizin vücudunuz şeker tatlı istiyorsa korkun. Çünkü orada bir yanlışlık var demektir. Yani yemek isteyen bir vücut neden şeker tatlı istesin?
<laughs> Hanımefendi hep ay, <laughs> hepimizin.
Peki neden şeker tatlı ister? Bir soralım seyircilerimize.
Ay hocam ben nasıl şeker tatlı istediğimiz bütün herkesin dili olayım mı mesela?
Olun.
Oturuyorsun, yemeğini yiyorsun, diyorsun ki acaba bir şey tatlı bir şeyler mi atıştırsam? Mesela çayın yanında şöyle böyle minik bir şeyler mi olsa? Minik. O minik ama bir de onları şeyden saymıyoruz, kaloriden saymıyoruz yani.
Evet.
O tatlı bir şeyi hep istiyoruz. O tatlı bir şey canımıza can katıyor.
Peki ben şöyle bir örnek vereyim. Çünkü ben biliyorum ki bu örnekler insanın gerçek hayattan olduğu için mutlu oluyorlar. Çocuk işe girmiş çalışıyor. Annesini ziyaret ediyor. Annesi diyor ki bir ihtiyacın var mı diyor. Ve boynunu büküyor. Annesi biraz para sıkıştırıyor. Ne yapıyor? Çocuk mutlu oluyor. Neden? Çünkü çalıştığı işte yeteri kadar ücret alamıyor. İhtiyacını görmüyor. Siz yemek yiyorsunuz. Vücut ihtiyacını alamadığı için üstüne tatlı istiyorsunuz. Halbuki yemeğin üstüne tatlı istememek ihtiyacını gördü demektir. O zaman ya yemeği az yiyorsunuz, atıştırıyorsunuz veyahut da geçiştiriyorsunuz. Bazen görüyorum öğlen bir çorba içtim yeter diyor. Biraz salata yedim yeter diyor. Olur mu yeter?
Ya da hocam tam tersi, sadece sabah çok güçlü bir kahvaltı yapıyorum, neden zayıflayamıyorum diyenler var.
Ha, sabah güçlü bir kahvaltı yapıyorsun ondan sonra ama kaçta yapıyorsun?
Hmm.
Ha, ya kaçta yapıyorsun? Saat on birde güçlü bir kahvaltı yaparsan ikide acıkır mısın? Acıkmazsın.
Sadece kahvaltı yapıyorum ve neden zayıflayamıyorum diyenler ekran başındaysa soralım.
Evet.
Kaçta kahvaltınızı yapıyorsunuz?
Sadece sabah kahvaltı yapıp da bütün günü boş geçirip akşam yerseniz ne olur? Zayıflayamazsınız. Mesela yeni bir akım var. Diyorlar ki on birde kalk kahvaltı yap, bir de akşam ye, iki öğün zayıflarsın. Hayır, zayıflayamazsın. Azaltmadan zayıflayamazsın. Ne oluyor? Sabah kahvaltı yapıyorsunuz. Vücudun günlük enerji ihtiyacı kaç diyelim? iki bin. bin sekiz yüz.
Hocam müsaadenizle şık kravatınızı düzeltebilir miyim?
Kahvaltıda o kadar.
Şöyle biraz yan kaymış da seyircilerimiz oradan sevgili e, stüdyo şefimiz Emine kendini yırtıyor.
Olur.
Hocamızın ne olur kravatı yamulsa ne olur. Adamcağızın dikkatini dağıtıyorsunuz.
<laughs> Eşime doğru gidiyor kravat. Eşim o tarafta ya.
<laughs> Burada Hanımefendiye ismi neydi eşinizin?
O seçti. Dedi ki Ebru.
Özür dilerim hocam. Ebru Hanım.
Evet.
Ebru Hanım'a sevgilerimizi gönderiyoruz. Mutlaka her başarılı erkeğin arkasında biliyorsunuz bir kadın vardır. Ee, sizi sabahları o giydiriyordur, öyle tahmin ediyorum.
Kesin.
Çünkü biz kadınlar mutlaka bir yerlere karışırız. Tamam mı Emine? Rahat mıyız şimdi?
Ama karışsınlar değil mi?
Peki.
Yani kadınlar karışmadığı zaman sorun oluyor. Ben mesela bir ailede bir kadını zayıflattığım zaman bütün aile zayıflıyor. Erkek geliyor zayıflıyor, <laughs> hiç kimse zayıflamıyor.
Tabii.
Çünkü erkek kendine e, Müslüman derler ya, <laughs> bir de kendi zayıflıyor.
Öyle.
O yüzden e, sizleri eğitmemiz lazım. Bu programda çağırdığı zaman zevkle katılıyorum.
Çok teşekkürler.
Neden? Çünkü siz e, eğitilirseniz bütün aile sağlıklı olur.
Tabii.
Onun için de anlamamız lazım. Demin neden bahsediyorduk? Kahvaltıyı yapıyorsunuz. Bir günlük enerji ihtiyacını almadığınız için akşam acıkıyorsunuz. O zaman akşam acıkmamak için ne yapacaksınız? Kahvaltıdan sonra bir öğlen yemeği yiyeceksiniz. O iki yemek ancak sizi güçlendirir ve günlük enerji ihtiyacınızı bitirir. Günlük enerji ihtiyacını almadan zayıflamanız mümkün değil. Hep size bir kural söylediler. Ben de kırk yıl önce tıp fakültesinden mezun olduğum zaman onu söylediler. Burayı kapatacaksın dediler. Şişmansın, kapat. Olur mu? Şişman demek hasta demek, güçsüz demek. Eğer burayı kapatırsanız daha çok güçsüz olacak, zayıflayacak ama geri alacak.
Tabii mesela orayı kapatarak, mesela hiç yemeyerek göbeğimizde ve kalçamızdaki yağların eridiğini düşünüyoruz.
Vereceğiniz. Aa, erimiyor. Erimiyor. Bir sürü insan erimiyor diyor. Burası erimiyor diyor. <laughs> Burası erimiyor diyor. Neden erimiyor?
Bir de hocam niye en son oralara gidiyor? Mesela kalça niye hiç erimez?
E çünkü
Bak zayıf, bak diyet yaparsın, yüzün böyle bir böyle içine çekilir. Üst tamam ama o kalça, göbek, basen bütün haşmetiyle niye duruyor?
siz hiç inşaat gördünüz mü? Bu aralar çok fazla var.
<laughs> Çok.
İnşaatta destekler vardı değil mi? E, beton dökerler, o destekleri koyarlar. Peki o destekleri ne zaman çekerler? Beton kuruyunca. Yani sağlamlaşınca çekerler. Sizin göbek, kalça ve basen de sizi sağlam tutmak için oldu. Eğer siz onları çekmek istiyorsanız sağlam olmanız lazım. Bunu unutmayın. Yani o sizin desteğiniz. Nasıl koltuk değneği bacaklar düzelince olur. Değil mi? Nerede o? <laughs> Bir saniye.
Kiriş mi derler hocam? Ne derler böyle? Ne kiriş mi derler? Kolon, kolon, kolon.
Kolon, kolonların kurumadan e, siz asla ve asla e, göbek ve kalçadan kurtulamazsınız. O zaman beden güçlü olması lazım. Bedenin güçlü olması için de diyet değil, sağlıklı beslenmek şart. O zaman da sabah erken kahvaltı edeceksiniz. Yani bunu on birde kahvaltı edip de ben kilo vereceğim diye düşünürseniz hayal kurmuş olursunuz. on birde olmaz.
Peki uykusuzluk da mesela e, gece uyumadığımız için gündüze taşıyoruz bu uykuyu. Evet. Uykusuzluk da kilo yaptığı söyleniyor. Mesela bir seyircimiz soruyor. Zayıflamak için çok uyuyorum ama maalesef zayıflayamıyorum demiş.
<laughs> O yanlış yapıyormuş. O güzelleşmek için uyunur.
Zayıflamak için uyunmaz. Yani,
Ama derler ya hocam hani uy- uykusuz kalırsan da zayıflayamazsın.
o, tabii tabii bakın e, bir spot vardı. Ne diyor? Hadi çocuklar yatağa diyorlar saat onda. Neden hadi çocuklar yatağa diyorlar? Çünkü saat on bir ile iki arasında hormon üretecek. Vücut güçlenecek. Yani onların büyümesi, uyusun da büyüsün dedikleri şey o. Yani uyuyor büyüyor. O zaman siz de uyusun da küçülsün olmasını istiyorsanız <laughs> o zaman saat on bir ile iki arasında en azından bir iki saat uykuda olmanız lazım. O zaman o hormon üretildiğinde siz de vücudunuzu güçlendirebilirsiniz. O yüzden lütfen elinizden geldiğince on bir ile iki arasında yatmaya kalkın. Ama yatamıyorsunuz. Neden? Neden?
Uyku kaçıyor.
Ben hep <laughs> ya yatmayanları, hayır hayır diziler var.
Hocam yaşla birlikte mi acaba?
<laughs> Diziler böyle bakıyorlar, saat bire kadar dizi var. Dizi olunca uyuyamıyorlar. Hatta bir kanun çıkması lazım. Dizileri haberlerden önceye alsınlar.
Yok hocam dizi olmasa da uykumuz gelmiyor ki. Hiç değilse dizi bizi oyalıyor yani.
Ha değil mesela uy- uyku gelmiyor diyor. Demin bir tane hastam yazmış. Ona cevap verirken beni çağırdılar. Diyor ki uykum gelmiyor ki hocam, nasıl uyuyayım diyor. Saat on ikide yatıyorum, üçe kadar dolanıp duruyorum.
Evet. Koyun sayıyorsun.
Diyorum kaçta uyanıyorsun? Saat on birde. <laughs> Çünkü üçte yatıyormuş, on birde uyanıyor. Dedim yedide uyan bakalım üç gün sonra uykun gelecek mi gelmeyecek mi? <laughs> Ama yedide uyandıktan sonra bir daha yatmayacaksınız. Yani biyolojik saatinizi düzeltmek sizin elinizde.
Tabii.
Ama yatarak değil, önce uyanarak. Önce uyanacaksınız ki yorulacaksınız bütün gün. Bunu unutmayın. Hep diyorsunuz uykum gelmiyor yatamıyorum. Uykum gelmiyor yatamıyorum.
Hocam o kadar zor bir şey ki ama o gece herkes uyurken içeride kocan horlar, çocuklar <laughs> mışıl mışıl uy- uyur.
Hayır.
Sen böyle dışarı bakarsın, e, sokağa bakarsın, oturursun, örgü örersin, kitabını okursun. O hiç geçmez o saat. Bir formülünüz varsa söyleyin. Vallahi hepimiz uyumak istiyoruz.
Ama bakın diyor ki Nur Hanım ne kadar zor diyor.
Zor.
Bir tane hastam diyor ki o kadar rahatım ki diyor. Herkes uyumuş diyor, artık kendi başıma diyor.
Yok yok hocam. E, şey, herkes uyurken gerçekten sabaha kadar oturmak zor bir şey.
Örgümü de alıyorum, kitabımı da okuyorum diyor. Evet evet.
Çok zor.
Aslında en doğru olan herkesin yaptığı davranışlar.
Tabii.
Zaten ben bütün danışanlarıma diyorum ki genel olarak ne yapmamız gerektiğini zaten toplum gösteriyor. Mesela bir otele girseniz, tabii şehir oteline, o tatil otelleri değil, orada yirmi dört saat boyunca <laughs> yemek var. Şehir oteline girdiğinizde kahvaltıya saat dokuz buçukta gittiğin zaman ne oluyor? Garsonlar tabakları topluyor oluyorlar.
Hiçbir şey kalmıyor.
Diyor ki yok, kahvaltı servisiniz kapandı. Neden? Saat dokuzda kahvaltı servisi kapanıyor. Kaçta açılıyor?
Hakikaten doğru.
altıda. altı ile dokuz arasında gelirsen kahvaltı edersin. dokuz buçukta gelirsen edemezsin.
Peki genel olarak kahvaltı servisi en yoğun olduğu saatler kaç? yedi buçukla sekiz buçuk arası değil mi? Tamam. Bir tane restorancı arkadaşınız var. Ziyaret etmek istiyorsunuz. Seni uzun süredir görmedim diyorsunuz. Ne zaman geleyim? Sakın diyor on iki ile üç arası gelme diyor. Çok yoğunum. Demek ki insanların genel olarak yemek yediği saatler on iki ile üç arası.
Bir alışkanlık var.
E bakın ne kadar basit. Siz gördünüz, hayal de ettiniz. Demek ki kahvaltıyı saat sekizde dokuza kadar yapıyoruz. Öğle yemeğini de üçe kadar yapıyoruz. Bu kadar basit olan bir şeyi siz karmaşık hale getiriyorsunuz. on birde kahvaltı, gece yarısı saat yedide yemek. Olur mu öyle?